Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamız karşılaşmayı değerlendirecek. Sonra sorularınızı alacağız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Bu hafta Adana Demirspor maçına takım olarak, camia olarak çok iyi kenetlenerek, çok yüksek motivasyonla hazırlandık. Maça da çok iyi başladık. Belki de sezonun en iyi futbolunu oynadık ilk 25-30 dakikada. Direkten dönenler, kaçırdığımız pozisyonlar, 13 tane net pozisyonuna girmişti bu akşam. Sonuçta ilk yarı istemediğimiz bir şekilde istediğimiz golleri bulamadığımız için bir hatadan da gol yiyerek devreyi 1-1 bitirdik. Ama ikinci yarı tekrar oyuncularımla soyunma odasında konuştum. Kendimiz gibi ne yapmamız gerektiğini, nasıl güçlü oyunumuzu ortaya koymamızın gerektiğini onları konuştuk. İkinci yarıda da oyunu domine ettik. Attığımız gollerle de, girdiğimiz pozisyonlarla da, ortaya koyduğumuz mücadeleyle de maçı kazanan Fenerbahçe takımı olduk. Ve bunu ortaya koyduğumuz fiziksel güçle, oyun gücümüze taktik olarak, teknik olarak hak ederek bir galip geldiğimizi düşünüyorum. Aldığımız bir 3 puan düşünüyorum. Sonuçta bu akşam da kazandığımız bir 3 puanla yolumuza devam ediyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum ve maç başından sonuna kadar bizi destekleyen muhteşem Fenerbahçe taraftarlarımıza bu galibiyeti armağan ediyorum.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Sayın Kartal, yönetim bir karar aldığını açıkladı ve 7 Nisan'da oynanması gereken maçla ilgili 19 yaş altı takımını sahaya süreceğini belirtti. Siz hoca olarak bu maça çıkmak mı isterdiniz? Görüşünüz ne olurdu? Bir de 19 yaş altı takımını bu hafta siz mi çalıştıracaksınız?
Şimdi başkanımız ve yöneticilerimiz Samandıra'ya geldiler. Bizimle konuştular. Yaşananlar ortada. Maçın tehir edilmesini biz istedik. Sonuçta biz bir Avrupa Kupası maçı oynuyoruz. Tehir edilecek zaman varken bunu yapmayıp bizi sürekli sıkıştırıyorlar. Bu tarihte oynamayı bize dikte ettiler. Bununla ilgili de biz başkanımıza, yöneticilerimize yaptığımız toplantıda başkanımıza, yönetimimize kendi düşüncelerimizi aktardık. Bundan sonrası verilecek olan kararlar yönetimimizi ilgilendiriyor. Biz yönetimimiz ne türlü karar alırsa biz her şeye hazırız.
İrfan Bey.
Daha o konulara girmedik, konuşmadık. Onunla ilgili de herhangi bir şey şu anda söyleyemiyorum.
İrfan Bey.
Hocam Fenerbahçe'nin başında ikinci teknik direktörlük yaparken Trabzon'da otobüsünüz kurşunlanmıştı. O süreçten sonra da takımı motive etmekte oldukça zorlanmıştınız. Birçok futbolcu ayrılmak istemişti.
Yine bir Trabzon deplasmanı. Bu kez de sahada futbolcularınız yüzlerce taraftar sahaya girdi. Linç edilmek istendi açıkçası. Yaşanan olaylar sonrası yine bazı futbolcuların ayrılmak istediği yönünde. Yine siz teknik direktör olarak takım başındasınız. Yine bir motive etmek zorunda. Yine sahaya konsantre etmek zorunda kaldınız. Nasıl bu maça motive ettiniz futbolcuları? Yine yaşanan tartışmalar da vardı. Ligden çekilme gibi tartışmalar da söz konusuydu. Saha içinde bu oyuncuları nasıl motive etmeyi başardınız?
Sonuçta birçok kulüp çalıştırdım. Fenerbahçe'de 3. dönemim. Her geldiğim dönemde çeşitli olaylarla karşılaştım. Kriz yönete yönete krizleri nasıl yönetebileceğimi çok iyi biliyorum. Son 2 gündür de 3 gündür de hatta çok önemli konular vardı. Bu krizleri de gayet güzel bir şekilde yönetmesini bildik. Ekip arkadaşlarımla birlikte. Oyuncularımı hepsini bir araya toplayarak motivasyonunu yükselttik. Birlik beraberlik içerisinde tek bir enerjiyle bu akşam taraftarlarımıza, camiamıza Fenerbahçe futbol takımı nasıl futbol oynayabildiğini, hangi şartlar altında olursak olalım, kaç kişi kalırsak kalalım, biz kendi güçlü oyunumuzdan taviz vermeden yolumuza devam etmemizin gerektiğini anlattım, konuştum. Bu akşam da çok güçlü oyunumuzu oynayarak yolumuza devam ediyoruz. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum.
Devrim Bey.
İyi akşamlar hocam. Trabzon'da yaşanan olaylardan sonra futbolcularınız kendilerini savunmaya çalıştı. Sonuçta bir saldırı vardı. Ama ceza geldi. İki oyuncunuz ceza aldı. Bu cezaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Oyuncularınızla konuştunuz mu? Şu andaki futbolcularınızın psikolojik olarak durumu nedir hocam?
Normalde biz hiç ceza almayı beklemiyorduk. Bütün dünyada basınında çıkan haberleri okuyorsunuzdur herhalde, takip ediyorsunuz. İlk defa bizim ülkemizde böyle bir şeyler oluyor ve ne hikmetse de bize karşı oluyor. Bunun için biz hiçbir oyuncumuzun ceza almasını beklemiyorken bugün 2 tane oyuncumuza ceza verildi. Bununla ilgili de kulübümüzün yapmış olduğu itirazlar sonucunda bakalım ne olacak, ne çıkacak onu da bekliyoruz. Hepsiyle konuştum. Hepsi tabii ki bunun olmaması gerektiğini, bazıları ilk defa böyle bir şey hayatlarında karşılaştıkları için çok şaşırdıklarını, nasıl bunlar olabiliyor diye birçok oyuncunun, yabancılar özellikle böyle bir şaşkın diyelim, yani böyle biraz üzgün, birazcık böyle karamsar, bunların hepsini konuşarak üstesinden geldik ve şu anda iyi durumdayız.
Şuraya söz verelim.
Mert Kılıç, A Spor.com.tr. Krunic geldiği günden bu yana çok fazla eleştirildi. Bugünkü performansını nasıl buldunuz?
Ben size soruyorum. Nasıl buluyorsunuz bunun için?
Ben beğendim bugün şahsen.
Değil mi? Maça damga vurdu değil mi? İşte Krunic bu. Daha bu başlangıç. Bundan sonrası gelecek inşallah. Hani demiştim ya size. Adaptasyon dönemini yaşıyor. Kolay değil. Milan'da farklı oynuyordu. Türkiye'de futbol farklı oynanıyor. Burada birazcık daha temas var. Birazcık daha kaos futbolu var. Orada tamamen pozisyona göre oynuyordu. Ama konuşarak, onunla ekstra ilgilenerek 2 haftadır antrenmanlarda yükselen bir performansı vardı. Bunları tabii ki değerlendiriyoruz biz teknik heyet olarak. Bugün maça damgasını vurdu. Bundan sonra da Krunic üstüne koya koya yoluna devam edeceğini düşünüyorum.
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam tebrik ediyorum 3 puan için. Fenerbahçe belki de hiç istemeyeceği bir dönemde yine bir sakatlık sorunu yaşıyordu hocam. Bugün de maç öncesi hem İsmail Yüksek hem Batshuayi kadroda yoktu. Bu isimlerin durumunu soracağım. Galatasaray maçını es geçiyorum. Olympiakos maçına yetişecekler mi? Özellikle Fred'i de sormak istiyorum hocam.
Şimdi şöyle, sakatlıklar antrenmanda da olabiliyor maalesef. Maçlarda da olabiliyor. <laughs> Hiçbir antrenörün isteyeceği bir durum değil. Hepimizin zorlandığı, istememiz gereken bir durum bu. Bu sadece bizle ilgili değil. Avrupa'nın büyük kulüpleri, 3 kulvarda mücadele eden milli takımda bugün hesapladık işte 56 tane maça çıkmış milli takıma giden oyuncularımız. Bu çok yüksek bir rakam. Böyle devam ettiğim sürece bu 65-70 rakamları buluyor. Sonuçta futbolun içinde bunlar var. Sağlık ekibimizin bize verdiği rapor doğrultusunda biz de elimizdeki sağlıklı oyuncularla hangisi, kaç tanesi var buna göre bir oyun planı yaratmaya çalışıyoruz. Bu oyun planıyla birlikte de maç maç değerlendirerek yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Yetişebileceklerini tahmin ediyoruz yani. Büyük ihtimalle yetişebileceklerini tahmin ediyoruz. Gün veremiyoruz ama iyi durumda şu anda. Hatta birkaç tanesini de oynatamasak da bu maçta kadroya aldık. Yedek kulübesinde vardı. Beko, Çağlar vesaire. Onun için diğer oyuncularımızın da bu süre içerisinde yetişebileceklerini, daha iyi durumda olabileceğimizi düşünüyorum.
Son soru buyurun.
Sözcü.com.tr Ali Can Özcan hocam tebrikler. Sakatlık sorusuna ek olarak İrfan'da da galiba oyundan çıkarken bir sıkıntı oldu. Kasık tutuyordu en son. Cengiz de sakatken İrfan'ın durumu ile ilgili bir bilginiz var mı? Bilgilendirme yapabilirseniz sevinirim.
Şu anda kasığında hafif bir ağrı olduğunu söyledi ama daha bu akşam bir şey söylememiz doğru değil. Bu akşam doktor, yarın bir sağlık ekibinin kontrolleri sonucunda ne oldu ortaya ama çok fazla da büyük bir şey olduğunu sanmıyorum. İnşallah da olmaz. En azından sağlıklı bir oyuncumuz da sakatlanmadan elimizde kalmış olur.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.